Evet, hastamız elli iki yaşında, ön dişleri doğuştan aralık. Burada bir dişi eksik. Bak açalım mı? Bir tane daha belli olacak. Bak. Burada bir dişi eksik. Bu tarafta tamamen bir kök kalmış. Çürük. Tamamen bir çürük bir kök var. Ee, dişlerde güçsüzlük var. Yani zayıflık var. Ama çok sallanmıyor. Alt dişler de öyle. Biz şimdi e, küretajdan sonra alt altı dişi, e, üst altı dişi fiber splint yapıp buradaki dişleri de e, birer tane fiber köprü yapacağız artık. Dolgu, yani buraya çiviyle kurtarmaya çalışacağım bu dişi de. Ondan sonra ilaç tedavisi veririz. Diş etleri kızarık. Bak bayağı bir şiş önemli. Yine tabii ki asıl faktör stres, sıkıntı, üzüntü. E, diş etini böyle bu şekilde yapabiliyor. E, P H düşüyor. Asitik ortamda da hızla patojen bakteriler çoğalıyor. O yüzden her zaman bir şekilde sorunları, mutluluğu, <laughs> mutluluğu bırakmayacağız. Sorunları çözmeye çalışacağız. Evet. Kapatınca da kapanış da biraz sıkı. Ama hepsi çözülecek. E, şu an tedavimizi bitirdik. Allah çok mutluyuz beraberce. Ben yani en sevdiğim an şu, şu an, yani şu bitiş, bitiş anı. E, çapraşıklığı düzeltmeye çalıştım altta. Bir diş çok öndeydi. Bak açalım. Bak bir diş, şu diş. Yani şu diş öndeydi, bu gerideydi. Mesela gerideki dişin önüne fiber ilave ediyorsun. E, hepsini bir hizaya getirmeye çalıştım. En azından hasta fırçalayamıyordu dişleri çok çarpışık olunca. E, şimdi daha böyle düz bir yüzey oldu. Daha rahat fırçalayacak. Araları splintle doldurdum. Üstte de şöyle bak şuraya bir tane fiber köprü yaptım. Bak şu dişe. Bu diş tamamen yani şey köktü. Üzerine bir çivi koydum. Yani içe bir çivi koydum. Üzeri fiber ve kompozit. Burada hiç diş kökü yoktu. Buraya da fiber köprü yaptık. Üzerine fiberin üzerine dolguyla tamamladım. Onun dışında bu dişlerde aralık çoktu. Fiber altyapının üzerine kompozit dolgu geçtim. Allah bitti. İş bu kadar. <laughs> Yani kapanışı düzelttim. Birbirine çok çarpıldı. Bak kapatalım. Çok sıkıydı. Bu dört diş, üst dört dişe çarpmayacak hale getirdim. Köpek dişleri değecek. O önemli değil. Artık bir diş eti kızarık. Onu da artık kontrol yani sürdürürüm. İlaçlar vereceğim. Diş eti sıkılaştıran antibiyotik. Kemiğe iyi gelen vitaminler, takviyeler vereceğiz.